Bahtsız bedevi Muzan. Manga spoiler. Muzan son savaş sırasında çok şanssızdı. Ubuyashiki kendini patlatarak Muzan'a hasar vermeyi ve sonrasında Tamoya'nın yaptığı ilaçla Muzan'ı zayıflatmayı planladı. Bu uğurda Haşiralar da hayatlarını vermeye hazırdı. Ama bu plan yine de Muzan'ı yenmek için yeterli değildi. Muzan sonsuzluk kalesiyle iblis avcılarını birbirlerinden ayırdı ve güneş gibi büyük bir etkini ortadan kaldırdı. Aslında kazanması gerekirdi ancak şans ondan yana değildi. En güçlü ikinci iblis olan Douma tamamen ciddi şekilde savaşmadı ve bunun sonucunda öldü. Ancak Muzan'a en büyük darbe Akaza ve Kokushibo tarafından geldi. Akaza savaş sırasında anılarını hatırladı ve savaşmaktan vazgeçerek ölümü seçti. Kokushibo ise yüzyıllar süren güç arayışında en iyi ve en güçlü kılıç ustası değil bir canavar olduğunu fark etti ve o da ölümü seçti. Oysa bu iki karakter savaş sırasında daha da güçlenmek üzereydiler. Eğer iradeleri kırılmasaydı Muzan bu savaşı kazanacaktı. Bu durumda Muzan'ın kötü şansıydı. Daha fazla bu tarz içerikler ve anime öneriler için hesabı takip edebilirsiniz.